Sen gittin gideli anam. Gönlümde bir derin acı var anam. Sen gittin gideli durmadan yanan. Hasretin içimde bir ateş duman. Sen gittin gideli her gün yanıyor. Ne güzel günlerdi senli olanlar, saçımı okşayıp sevdiğin anlar. Her geçen gün arttı dertler yaralar, sen gittin gideli her gün sızlıyor. Yalnızlık duvarı çöktü üstüme, gözyaşı dökülür her hayalime. Her solukla dolar adın içime, sen gittin gideli kalbim ağlıyor. Hançerinin derdi nedir diyorlar, bu illetin adına verem diyorlar. Çaresi yok bunun ölüm diyorlar, sen gittin gideli her gün kanıyor.